Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yani Kansayla. Bir dakika lan lan. Bugün arkadaşlar size komut bloğunun nasıl alındığını göstereceğim. Ha, Kansayla olarak tabii ki de şeylerimiz gelecek, videolarımız. Hemen şöyle bir geçelim video yerinden, bazı insanlar burayı kesiyor. Ana nereye girdim lan? Üçüncü aşağısı arkadan. Arkamda gördüğünüz gibi Türk bayrağı var. Hemen öyle şöyle bir gidelim. Öyle kısacası komut bloğuna şöyle açık bir alana gelelim. Burası açık değil. Çok güzel koşuyorumuz lan bu karakter. Hop hemen şöyle bir in. Öyle şuraya yazıyorsunuz. Şunu yaptınız mı artık arkadaşlar şöyle açılıyor. Gibi yazdınız. O S yazın. Sonra Jo Man Block yazdığınız zaman arkadaşlar bu size geliyor. Mesela bana bu arada ile buraya sayı yazarak tekrar gelmesini yapabiliyorsun. Mesela herkes görsün. Herkes görüyor mu? beşe kadar sayıyorum. Bunun aynısını ya not alırsınız veya yazarsınız. Ama hele zaten gibi yazdığınız zaman bir de O S'yi yazdığınız zaman oradan komut blok diye yazın. Size veriyor o zaman bir, iki, üç, dört, beş. Evet artık herkes not aldıysa bazı insanlar böyle beklemiyor. Ben sizi bekledim bayağı. Hadi görüşürüz. Aldım. Gördüğünüz gibi artık elimde. Artık o zaman en evet o zaman arkadaşlar öndeki şeye geçebiliriz. Birinci şahısa ön. Bu arada arkadaşlar eğer size verildiyse bak şu anda mesela size komut bloku altmış dört tane verildi diyor. Ben hala bunun daha ne işe yaradığını bir çözemedim. Çözül. Üstünüze zıplayın. Burada arkadaşlar böyle zincir mesela yinele, redstone veya her zaman etkin yapabilirsiniz. Yani redstone da yapabilirsiniz. Koşullu, koşulsuz. Mesela böyle abudik gubidik şeyler yazarsınız. Mesela Notch oyuna girdi. Yazabilir miyim? Blok türü uyarı yinele olsun. Ve hala Notch oyuna girdi. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar yanda verildi. Yani bu hala böyle olabiliyor. Uyarı verelim bir de uyarıyla yapalım. Notch oyuna girdi. Yani böyle hep arkadaşlarınızla troll yapabilirsiniz. Ben daha bir cacığını öğrenemedim. Tabi bayağı güzel şeyler yapılıyor da. Arkadaşlar ben daha bir cacığını göremedim. Ya arkadaşlar blok. Bu arada arkadaşlar ya ben koyamıyorum bu bloğu şeylerde.
Bu arada arkadaşlar mesela benim bayağı bir komut biliyorum. Şu komut bloğu şurada kalsın. Mesela kendime hayatta kalmada kendime istediğim gibi buradan bir şey spawnlayabilirim mesela. Ne spawnlayalım arkadaşlar? Elmas. Klasik bir şey. Amon. E şöyle yaptık mı? Bir de şöyle bir dakika. On değil mi? Ha, öyle. Mesela kendim on bin tane elmas istiyorum. Şöyle bir yok, yüz bin oldu. Bir tane al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar verildi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi üstümüzde sürekli elmaslar var. Şimdi arkadaşlar şu komut bloğunu bir atalım. Arkadaşlar şöyle komutlarımla kendimi clearlayacağım. Clear A S. Tamam. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün öğeler kaldırıldı. Şöyle biraz daha devam edelim. Şimdi hala bu komut bloğunun pek bir cacığı yok. Yani bayağı bir şey yapılıyor tabii ki de. Arkadaşlar daha görmedim. Ya bir cacığı. Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bir video daha çekeceğim. O yüzden bu videoda biraz kısa oldum yani arkadaşlar. Size komut bloğunu nasıl alacağını gösterdim. Komut blokları Adana'nın kokusu gibi. Adana, Adanalı, acı sever Adanalı. Hepinize.